Saat 16 gibi getirdim. Arabamı şu soldaki aracın olduğu yere bıraktım. Aracım kumandalı, uzaktan kumandayla kapanıyordu. Aracımı kilitledim. Kapılarımı kilitlediğinden emin oldum. Bu şekilde eve çıktım. Ertesi gün, pazar günü 12 gibi aşağı indiğimde ilk önce bir baktım. Bir düşündüm ya ben arabayı buraya bırakmıştım. Acaba hani dalgınlıkla ve halsizliğin etkisiyle başka yere mi bıraktım diye etrafı şöyle bir kolaçan ettim. Geldim fırıncıya sordum. Böyle böyle bir burada ben arabamı bırakmıştım. Herhangi bir kamera görüntüsü var mı? Kameralar çalışıyor mu diye. Kameralar çalışıyor ama biz ancak görüntüleri bizden polis alabilir. Başka kimseye biz görüntü gösteremeyiz dediler. Hemen polisi aradım. Polis geldi. Aşağı yukarı bugün ne beraber 12. gün. Fakat 12 günde halen de arabamdan herhangi bir şey haber çıkmadı. Ben evden eve eşya sektöründe hamallık yaparak paramı kazanıyorum. İki tane kızım var. Biri üniversiteyi bitirdi, biri şu an son sınıfta. Ve ben bunların hem harçlıklarını çıkarttım ve harçlıklarını gönderdim. Hem de dişimden tırnağımdan artırdığım 3-5 kuruşumla da hani en azından ayağımı yerden kessin, bir araba altımda arabam olsun diye gittim. 87 model eski kasa Doğan, Murat 131 Doğan bir araba aldım. Yaşım da yani ilerlediği itibariyle de artık hani eskisi gibi böyle yol yürüyemiyorum. Artık yani eskisi gibi de çalışamıyorum zaten. Hani en azından dedim işe gidip gelirken bari arabayla gidip gelirim. Hadi çalışırken mecbur sırtımla çalışıyorum da. Çünkü şimdiye kadar hep alnımın terini sildim, cebime koydum. Bütün çoluğumu çocuğumu ben bu paralarla okuttum yani.
Peki
Kimseye aman demedim, kimseden bir şey istemedim, kimseden bir şey dilenmedim ya.
hırsızlara bir çağrın var mı?
Abi benim arabamı en kısa zamanda getirin. Ben bunu hiçbir zaman için haram parayla almadım. Bu para helal, bu araba helal parayla alındı. Ve bu size yaramaz. Tek istediğim emniyet güçlerinin bu konudaki çalışmalarını bir an önce hızlandırmaları ve benim bir an önce arabamın bulunması. Başka bir şey istemiyorum.